Covid ile ilgili olarak yaşadığımız iki ana duygu korku ve kaygı. İkisi de birbirine çok benzeyen duygu. Korku dediğimiz duygunun bir nesnesi vardır. Şimdiyle ilişkili bir duygudur bu. Bir köpek havlayarak, koşarak üzerinize geliyordur, ondan korkarsınız. Ama kötü bir şey olacak, bir tehlike durumu var hissi yaşıyorsunuz ama ne olduğunu, nereden geldiğini, ne zaman geleceğini bilemediğiniz bir tehlike ve bununla birlikte bir nahoş duygu yaşadığımız şey kaygı. İkisi de kişi aynı şeye hizmet ediyor aslında. Bizi hayatta tutmaya sağlayan alarm sistemleri korkuda, kaygıda sempatik sinir sistemini aktive ediyor ve bizi savaş ya da kaç durumu için hazırlıyor. Bedenimizi hazırlıyor, dikkatimizi hazırlıyor. Bu e, savaş ve kaç durumuna hazırlık için yaşanılan sempatik sistemin aktivi, aktivasyonu ile ilgili bazı bedensel belirtileri sanki hastalık gibi algılıyoruz. İşte o çarpıntılar, derin nefes almalar, vücut ısısı gibi. Bunlar aslında hepsi bir alarm sistemi. Kaygıyı alarmla benzetmek güzel oluyor bence. Şöyle bir alarm sisteminin işe yarayabilmesi için orta düzeyde çalışıyor olması lazım. Kaygı da böyle. Neye bağlı ve neden kaygı duyarsak duyalım, orta düzeyde çalışan bir kaygı bizi o tehlikelere karşı dikkatli olmaya, önlem almaya ve hayatta kalmamızı sağlıyor. Ama alarm sistemi çalışmıyorsa, sesi çok düşük çıkıyorsa ya da çok güçlü çıkıyorsa, olur olmaz yerlerde ortalıkta tehlike yok bile çalıyorsa görevini yerine getiriyor demiyor, getiremiyor demektir. Yani arabanızdaki alarmın çalışmadığını veya sesin duyulamadığını düşünün, hırsız yine zarar verecektir veya herhangi bir şey geçtiğinde çalışan bir alarm sistemi sürekli onun etrafında dolanmanızı, etrafta hep tehlike aramanızı ya da bir müddet sonra alarmı kapatmanıza neden olacaktır ve amacına hizmet etmeyecektir. Bu yüzden Covid ile ilişkili alarmımız, yani kaygımız da bizim için önemli ama orta düzeyde olduğunda. Yaşamımızı onunla devam edip hep tehlikeye karşı önlemlerimizi alıp kenarımız, zihnimizin bir tarafında onu unutmadan yaşamımıza devam ettiğimizde bu adaptif bir kaygı olacak. Hiç kaygı duymadığımız zaman tabii ki hastalıkla başa çıkmamız zor. Yakalanacağız ve zararlarını göreceğiz. Çok şiddetli duyduğumuzda da bir takım ruhsal bozukluklara sebep olabilecek bu. Bazı insanların gerçekten kaygı düzeyi yüksektir. Hep daha olumsuza odaklanırlar. Tehlike algıları çok yüksektir. Bir de belirsizliğe tahammül edemezler. Yani bir harekete geçmek ve bir şeyle ilgili karar verebilmeleri için ciddi her türlü bilgiyi edinmeleri gerekiyor. Bilgileri edinemediklerinde de belirsiz bir durum olduğunda da karar veremeyip dona kalabiliyorlar. Bu gibi insanlarda kaygı bir takım ruhsal sorunlara sebep olabiliyor. Covid ile ilgili kaygı, ne tür kaygılar yaşadık? Hastalanmaktan, ölmekten, sevdiklerimizi kaybetmekten, onu hayatta tutamamaktan, işimizi kaybetmekten, ekonomik sıkıntılar yaşamaktan kaygılandık. Yalnız kalmaktan, stigmatizasyondan kaygılandık. Bununla birlikte bazı ruhsal bozukluklar da geliştirdik. Yani bu kaygımız çok yüksek olduğunda. En sık depresyon ve anksiyete bozuklukları COVID'e bağlı olarak ortaya çıktı. Anksiyete bozuklukları zaten daha önce kaygıları, kaygı bozukluğu olan kişilerde COVID ile birlikte alevlendi. Obsesif kompulsif bozukluğu olan bir hastaya bu sosyal mesafe ve hijyenden bahsettiğiniz zaman, küçücük nereden geldiği belli olmayan hastalık etkeninden bahsettiğinizde bu semptomlar çok şiddetlendi tabii ki. Ya da panik atak, hani kaygıyla birlikte bedensel belirtilerimiz artmıştı ve daha önce panik atakları vardı kişinin. Bu hastalıklar tekrarlayabildi. Depresyon içe çekilmeyle, bir takım kayıplarla ortaya çıkabildi. En önemlisi de yakınların hastalığı ve ölümüne şahit olmakla ortaya çıktı. Onları acı içinde görebildiler ya da bir başkasının acı çektiğini, hasta olduğunu gördüler, duydular insanlar. Posttravmatik stres bozukluğu da çok sık görülüyor böyle durumlarda. Çünkü bu hastalığın tanımı gereği bir ölümcül bir olayla karşı karşıya gelmek ya da buna şahit olmak posttravmatik stres bozukluğunu getir, ortaya çıkarabiliyor. Salgın bittiğinde veya hastalık artık kontrol altına alındıktan sonraki yıllar içinde bile insanlar travma sonrası stres bozukluğu geçiş, geliştirebiliyorlar. Depresyonunla birlikte iş kaybı olan insanlar, ekonomik sıkıntı yaşayan insanlar için depresyona girmek için çok haklı gerekçeleri var ve dışarıda bir etken var depresif belirtiler geliştirmeleri için. Bir de insanlar yaslarını tutamadılar. Bu da depresyona çok sebep olabiliyor. Aniden bir yakınlarını hastalandılar ve bu hastalık süreci içinde onların yanlarında olamadılar ve yine aniden hiç beklenmedik bir şekilde bu yakınlarını kaybettiler. Arkasından gelen ritüeller gerçekleştirilemedi. Ki bunlar yas sürecini çok güzel bir şekilde geçirmemizi ve yas, yasın işini yapıp bu yeni hayatta, o sevdiğimiz insanın olmadığı hayatta adapte olmamızı sağlayan bir şey. Bu yas daha sonra geri dönüp muhtemelen tutulacak ya da pek çok kişide daha derin depresyonlara sebep olabilecek. Düşük sosyoekonomik düzeyde olan insanları daha fazla etkiliyor. Onların temel yaşam koşullarını yerine getirmeleri lazım. Yani barınak ihtiyaçlarının, yemek ihtiyaçlarının ve güvenlik ihtiyaçlarının yerine getirilmesi gerekiyor ki ondan sonra psikolojik bir yardım, destek sağlayabilsin. Ondan sonra stresle başa çıkmak için önlemler alabilsinler veya psikolojik dayanıklılığı arttırabilsinler. Kontrollü bir şekilde normalleşme sürecine geçiyoruz artık. Bir yıl içinde yaşanılanların e, tekrar edilmemesi için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu bedelleri tekrar ödemememiz gerekiyor. Bitmedi salgın ve hala Günlük vaka sayıları oldukça yüksek. Yaklaşık otuz bin kişi öldü resmi olarak bildirilen rakamlara göre. O yüzden de normalleşmeyle birlikte salgının bittiğini düşünmemek, düşünmemek ve maskemizi takarak, kontrollü ve önlemleri alarak, o zihnimizdeki alarmı kapatmayarak yaşamımıza devam etmemiz gerekiyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum.